Yok yani ne Selim Hoca ne de diğerleri durduramıyor bunları. Ya cezalarla bile dalga geçiyorlar Ekim. Ya tabii sana da ayrı parantez açmak lazım. Yani başından beri gerçeği ortaya çıkaracağım diye didindin durdun. Leyla'yı korudun. Yani bizden bile sakladın ama...
Ama deyip durma Ayşe, yeter. Kimse kuramıyor mu ama demeden cümle ya?
Ama Kanat'ı, yani aşık olduğum dediğin insana ihanet ettin. Kusura bakma, bunun Türkçesi böyle amalısı aması.
Aynen öyle Ayşe'cim. Aynen öyle. Tam üstüne bastın. Çünkü onun derdi ne ben ne de Kanat'ız. Onun derdi kahraman olmak. Okuldaki en popüler kız, işte mahalledeki dostu için her şeyi yapmaya razı olan o cefakar rolünü oynamak.
Tamam Leyla, saçmalama sen de. Abartıyorsun.
Bak saçmaladın artık. Ben madem okulun en popüler kızı olmak istiyormuşum. Ne diyor o zaman Kanat'la ilişkimi ateşe attım ben? Neden yaptım bunu?
İlişkine? Senin daha başka planların vardır. Kim bilir? Bu okulda bir kere zirveye çıktın mı? Artık işte okulun en popüler çocuğuyla sevgili ol, ister yalnız kal. Hiçbir şey değişmez. Melisa bunun en güzel kanıtı değil mi Ekim?
Leyla, bak bana bunları söylediğine inanamıyorum. İnanarak söylediğine de inanmak istemiyorum.
İster inan ister inanma be. Umurumda değilsin. Benim hayatımdan elini çek yeter.
Umurumda değil. Kimleri şikayet etmiş?
Melisa ile Ozan'ı. Onlar korkutmak istemişler. Geri adım atar diye düşünmüşler.
Kapat şunu.
Duyuyor musun? Hı? Dinledin mi sen bunu sonuna kadar? Sen nasıl hala beni suçlayabiliyorsun ya? Sen bu insanları nasıl hala yanında tutabiliyorsun?
Dinledim ve ben ne yaptığımın farkındayım, tamam mı? Seni de hiç ilgilendirmez.
İlgilendirmez beni.
Aynen öyle. Şimdi ver şunu bana, sileceksin kaydı.
Hayır, silmeyeceğim.
Sileceksin!
Silmeyeceksin.
Sileceksin! Ver telefonu.
Vermeyeceğim. Hayır.
Vereceksin!
Hayır, vermeyeceğim.
Yeter ya!
Aa, şu halinize bakın. İkiniz de acınacak haldesiniz. Ne uğruna? Ha? Ne uğruna?
Leyla, bak Leyla silmeyecek. Leyla yapma ne olursun bak bir bırak. Ya bir bırak diyorum sana, ver tamam.
Leyla. Al telefonu.
Süper, aferin.
Oh be! Tıpkı eski zamanlardaki gibi hissediyorum. Uzun zamandır bu kadar huzurlu olmamıştım.
O zaman diyebiliriz ki her şey perfect.
Sence de öyle değil mi Kanat?
Üç varoş nasıl birbirine girdi görecektiniz.
Ne oldu?
Ay sen bana şunları yaptın, ben senin için bunları yaptım. İçerik çok bayıcıydı ama aksiyon çok eğlenceliydi.
Süper.
Kaydı hallettim. Ekim'in silmesini sağladım. İçin rahat olabilir artık.
Gidiyor musun?
Evet. Benim burada işim bitti. Şimdi herkes kendi dersine devam etsin.
Bu niye bize gülümsedi be? Bilmiyorum ama ben bu gülüşü bir yerden hatırlıyorum. Nereden? Okula ilk geldiğim günden.
Teşekkür ederim. Yaptığının ne kadar büyük bir şey olduğunu farkındayım. Herkes yapmazdı.
Ekim gibi olmadığımı anlamışsındır.
Ne konuştunuz Kanat'la? Çok mutlu gözüküyordun.
Çok.
Duy beni.